Merhabalar efendim, ben Popstar Salih. 6 Ağustos 2025 tarihinde Bulgaristan Pazarcık'ta Salon Seven Kovaçova'da baba Azım, anne Hristina, biricik oğulları Kazım'ın sünnet düğünde sahnede olacağız. Birbirinden güzel sürprizlerle bomba gibi geliyoruz. Tüm sevenlerimizi düğünümüze bekliyoruz.
Ben çalışacağım da be karıcığım, malımı mülkümü hepsini ye.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erkan Gümüşsuyu, yani sizin bildiğiniz Popstar Erkan. Nereye geliyorum arkadaşlar? Bulgaristan Pazarcık'a geliyorum. Ne zaman geliyorum? 2025 tarihinin 8. ayın 6'sında Bulgaristan Pazarcık'ta olacağım arkadaşlar. Baba Azim, anne Hristina, biricik oğullarının sünnet düğününe geliyorum arkadaşlar. Bu güzel düğünü sakın kaçırmayın. Herkes davetlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dört dörtlük hayatım var. Güm, rakataka güm, rakataka. Beş katlı sarayım var. Güm, ta güm, ta güm, güm, rakataka. Altımda son model arabam var. Adım şanım çok da param var. Namuslu şerefimiz var. Yıkılmaz bir ailemiz var.